MAMNET-TR projemiz Türkiye kadın popülasyonuna özgü kapsamlı bir mamografi veri setini oluşturmak için ve meme kanserinin erken tespitinde yapay zeka kullanımını sağlamak için geliştirdiğimiz bir projedir. Türkiye'de her yıl 20 bin yeni meme kanseri vakası teşhis ediliyor ve erken teşhis tedavinin başarısını %90'lar seviyesine çıkarmaktadır. Bu konudaki mevcut çalışmalar genellikle yurt dışındaki veri setlerini kullanmakta. Türkiye'de kapsamlı ve Türk popülasyonuna özgü bir mamografi veri seti yok. Biz bu mamografi veri setini Karabük Üniversitesi Araştırma Hastanesi'nden topluyoruz. Etik izinlerimizi aldık, hastane izinlerimizi aldık. 3 tane radyolog, uzman radyolog hocamızla beraber bu veri setleri üzerinde çalışmalar yapıyoruz. Öncelikle bir etiketleme web arayüzü geliştirdik. Bu web arayüzü sayesinde 3 tane uzman radyoloğumuz çalıştıkları yerlerde, evlerinde, hafta sonları, mesai dışlarında bu etiketlemeyi yapmaktadırlar. Bu etiketleme sonucunda ise biz de yapay zeka modülümüzü geliştireceğiz. Yapay zeka ile meme kanserinin erken teşhisinde %90'lar civarında bir başarı oranı yakalamayı düşünüyoruz. Projemizin süresi 6 ay. Bu projede bir de bursiyerimiz var. Yazılım mühendisi son sınıf öğrencisi bu projede bizlere yardımcı olacak. Bu aynı zamanda onun derslerde öğrenmiş olduğu teorik bilgileri sektöre aktarmasında, pratiğe dönüştürmesinde ona bir kazanım sağlayacaktır. Sistemimiz bir nevi ikinci göz olarak çalışacak ve radyologların iş yükünü hafifletecek. Yapay zeka sistemi yorulmaz, her görüntüyü aynı dikkatle inceler ve radyoloğun gözden kaçırdığı şüpheli bölgeleri işaretleyerek karar verebilir, uyarı verebilir radyoloğa.